Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte şans madenlerini kırıp çıkan cevherler ile garajlara gireceğiz.
Ana görüyorsunuz 8 farklı maden var ve hepsi de farklı bir garaja açılıyor.
Ana doğru diyorsun. Aha bakın izleyicilerimize birisi yorum yaptı.
Ramazan Burak 58 21 saat önce abi gerçekten çok güzel videolar çekiyorsunuz. Ben sizin videolarınızı beğeniyorum demiş.
Biz de bir kalp bıraktık. Şimdi siz de videomuzu beğenin, kanalımıza abone olup bildirimleri açın.
Bir de yorum bırakın ki bir sonraki videoda siz de çıkabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, o zaman ben ilk olarak hangi cevheri kırsam diye düşünüyorum. Sanırım 3 numarayı kıracağım. Evet. 3 numarayı kırdım.
Ana o kese değil mi lan, turuncu altın kesesi?
Bu altın kesesi boş la. Neyse, o zaman şu turuncu garaja doğru gidelim arkadaşlar. Ana açtım.
Vay anasını Bebek Sonic. Mitsubishi Lancer Evo'yu nereden buldun oğlum? Bu benim babamın arabası.
Yalan konuşma bebek Sonic. Sonic'te böyle bir araba yok ki. Ona şu arabanın içine bakın arkadaşlar.
Gazlayak mı baba az? Gazlamayın la, vallahi babam beni döver.
Hiçbir şey demez ha bebek Sonic. Niye dövsün ki seni? Hadi küçük zombi atla da gazla iki.
Tamam o zaman şuradan kontağı çalıştırdım, hadi görüşürüz bebek Sonic. Oğlum motoru daha yeni yenilemiştik Allah.
Oho şuna bakın arkadaşlar, nasıl da yan çiziyor ama.
Ama bu kara duman atmıyor.
Oğlum boş yer atmasa pek de gerek yok. O ne lan, sanki birazcık beyaz duman attı da. Neyse görüyorsunuz bebek Sonic garajı bu şekildeydi. Oğlum garaja tekrar çekti şu arabayı.
Dur bir dakika. Ah, al bebek Sonic, yemedik arabanı.
Hadi oğlum. Şimdi sıradaki şans madenini sen kıracaksın.
Acaba hangisini kırsam? Çok fazla var.
Bilemem artık. İstediğini kırabilirsin.
Sanırım 4 numarayı kıracağım. Aa, kızıltaş çıktı.
O zaman kırmızı garaja doğru ilerleyeceğiz. Hadi aç bakalım garajı, ne çıkacak içinden? Hoş geldiniz kanka. Ben de sizi bekliyordum.
Ana Şimşek McQueen.
Senin burada ne işin var la?
Kanka işte ne yapayım la? İş güç koşturmaca yarışmayı bekliyordum.
Ulan sen en son emekli olmamış mıydın la? Hatta teknik direktör olmuştun sanırım.
Oğlum teknik direktör futbol maçında olur, manyak mısın küçük zombi? Pardon Şimşek, pardon. Burada da ne güzel eşyalarım varmış.
Davul sütü, yatağın, kitaplığın. Oo, sen burada gününü gün ediyordur valla.
He he, kesin ediyorumdur kanka. Eğer başka bir soracağınız bir şey yoksa lütfen çıkın garajımdan. Hey, hem bizi bekliyordun hem de bizi kovuyorsun la. Yürü git lan Şimşek, bir daha ben seni gelir miyim lan yanına? Lan şaka yaptım, şaka şaka oğlum. Şu anda önemli işlerim var da o yüzden yani yağ kaçan var, onu tamir ettireceğim.
Baksana baba, yaşlanmış bu.
Doğru diyorsun oğlum. Şimdi sıra bende. Acaba hangisini kırsam?
7 numarayı kır bence.
Kırdım. Hey, zümrüt çıktı la. Yani yeşil garaj.
Yeşil benim en sevdiğim renk baba, açabilir miyim?
Ana aç bakalım.
Niye açamıyorum?
Sanırım cevher senin elinde olmadığı için açamıyorsun. Ana dur bir dakika. O ne la? Merhaba kankalar, ben Dubai çikolatası.
Dubai çikolatası mı? Ana konuşan Dubai çikolatası.
Arabaya bak la. Arabama dokunamazsınız kanka. Arabama dokunamazsınız. Sadece Dubai çikolatası olanlar sürebilir. Ne yapıyorsun Dubai çikolatası? Ben seni çok severdim la.
Baba şu sandığı açsana, bir şeyler var.
Hey, silah var. Dubai çikolatası, bak seni eritmek istemiyorum koçum. Az geri dur la.
Baba dur şuna bir bomba atayım.
Kardeşim sadece garajıma Dubai çikolatası olanlar girebilir. Allah'ım ya Rabbim ya. Garajına girerken öyle bir şey yazmıyordu ama. Anlamıyor musunuz kardeşim? Sadece Dubai çikolataları garajıma girebilir diyorum size. Aa!
Ya Dubai çikolatası ölür müsün giysin garajına?
Allah'ım ya, sadece arabanı sürecektik. Neyse artık Dubai çikolatasından kurtulduğumuza göre arkadaşlar.
Buradaki Dubai çikolatalarını yiyebiliriz.
Oğlum gelsene la. Baksana burada. Nom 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 nom. Oo.
Oh çok lezzetliydi.
Hadi bakalım atla. Bakalım bu arabanın olayı neymiş arkadaşlar. Hey, la bu Ford Mustang değil mi la?
Vallahi o, hadi bakayım yanına baba.
Allah çok hızlı lan bu. Hala dönmüyor la bu.
Baba sen döndüremiyorsun. Direksiyonu kır atı alma baba, atı bırak.
<laughs> Oğlum at benim önüme çıktı. Ben ne yapayım la? Yok ya, ben bu arabayı hiç sevmedim. Baksanıza hiç dönmüyor arkadaşlar. Teker dönüyor, arabanın kendisi dönmüyor. Neyse şunu şöyle bir bırakalım. La koyun kardeş çekil la, izleyeceğin. Şimdi arkadaşlar sıradaki madeni küçük zombi kıracak. Kır bakalım.
Ay, altıyı kıracağım. Ne oluyor la, bu maden çevir hareket ediyor.
Oğlum kırsana, ne bekliyorsun? Kazmanı kullan, kazmanı.
Uzak dur.
<laughs> Elmas. Elmas. Elmas, elmas, elmas. Sanırım şu bir numaralı garaja gideceğiz arkadaşlar. Tayın baştaki. Sonuçta elmasa benzeyen en çok o. Açalım. Da bu ne la?
Ya baba cevher senin de değil, unuttun mu?
Aa, doğru evet.
Hoş geldiniz zombi baba küçük zombi.
Shin Sonic hiç hoş bulmadık. Bu nasıl bir araba la böyle?
Dur baba ya, ben test edeceğim.
Arabamı test edebileceğinizi kim söyledi size?
Ne diyorsun la? Al bak cevherim burada işte.
Cevherin bir önemi yok. Arabama kimse binemez.
Ne saçmalıyorsun be? Biz bu arabayı bineceğiz. Şu sandıktan da silahımızı alalım arkadaşlar. Yürü git buradan Shin Sonic.
Sen ne yaptığını sanıyorsun zombi baba? Canına mı susadın?
Aa, baba garajda tutamadım onu.
Allah'ım! Shin Sonic dışarıya çıktı. Keşke hiç çıkmasaydı. Öleceğim. Allah, öldüm la.
Ay, sen benim babama nasıl kıyarsın la?
Sana da kıyacağım küçük zombi. Küçük yeşil kafalı çocuk seni.
Aa, git buradan be.
Baba bu çok hızlı, ne yapacağız?
Oğlum kaç kaç, ben arkandan vuruyorum ona.
Arabama bindirtmem.
Dur lan sen bekle burada, bir arabanı alayım da gör. Küçük zombi oyala onu oğlum, arabayla şimdi ezeceğim onu.
Ah, gerek kalmadı baba.
Oğlum keşke bıraksaydın da ezseydim onu. O ne BMW 3 serisi kaç model Allah bilir. Dur bunda güzel bir yan verilir gibi geliyor. Evet işte bu.
İşte bu baba, bas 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 bas.
Tu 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 tu. Bir de kara duman atsa keşke la. Dur bir dakika, şöyle bir çimene çıkacağım. Aha bakın arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Tozu dumana katıyorum.
Bu ne, çok iyi valla.
Evet oğlum, harbiden de öyle. Neyse arabayı park edelim. Çok yanladık. Şu da dursun. Tamam, güzel. Şimdi sıradaki cevheri ben kıracağım. Lan çıkamıyorum la.
Baba çıktın ya işte ya, ne bağırıyorsun?
Ne bileyim oğlum la, bir an korktum. İkiyi kıracağım. Bakalım bu cevherde ne çıkacak.
O ne lan, Nintendo Switch değil mi o?
Evet o. Dur şuna bir oyun oynayacağım. Dın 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 dın.
Baba sanırım bunun oyun oynanmıyor. Çin malı bu.
Kandırıldık la. Neyse. Bari sarı garajı açayım.
Wow, wow, wow. Hoş geldiniz zombi baba ve küçük zombi. Arabamı test etmeye hazır mısınız?
Arabanı mı?
Bu ne la böyle, çok dandik bir şey benziyor.
Neden diye? Wow, wow, wow. Köpek mamalarımı biriktirerek aldım ben bu arabayı.
Dur şunun bir kaputuna bir bakayım. Eski külüstür 1.6 motor var la bunda, atmosferik.
Yani kapıları da öyle çok da değil yani.
Evet. Baksanıza şuna. Ama sanırım hızlanabilir gibi duruyor. Atla küçük zombi.
Wow, wow, wow. Bir bin de aklın başına gelsin.
Umarım dediğin kadar güzeldir Pitbull. Bakalım nasıl bir yan veriyor. Oha!
Baba bu BMW'den değil Allah!
Oğlum harbi iyiymiş lan bu. Adam ben bu arabayı vermem la Pitbull'a.
Wow, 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 wow. Zombi baba, küçük zombi, arabamı getirin.
Ne arabası la Pitbull, bu artık bizim oldu la.
Getirin dedim size.
Allah, siyah garaja yanlışlıkla girdik arkadaşlar. <laughs> Kırdık hatta.
Baba şunun arabası götürek la.
Al be al, yemedik arabanı lan. Ne tehlikeli araban varmış ya senin, her yeri yıktı geçti la.
Wow, wow, wow. Garajımı parçaladınız. Maddi zararımı karşılayın çabuk.
Maddi zararını dur hemen karşılayayım. Al şu altın tabancayı. Bu gayet yeterli olur senin için. Yürü oğlum la.
Çık baba çık çık çık.
Sıradaki şans cevherini ben kıracağım. Bakayım ne çıkacak.
Ana lapis lazuli.
Ana ortadaki mavi garaj. Şimdi açacağım. Açtım. O ne la?
Zombi baba, bir küçük zombi.
Arabamı denemeye hazır mısınız?
Arabanı mı? O ne bu ne la?
Abo şunun motoruna bakın diyecektim.
La bu ne la, bunda motor yok, teker var.
Motoru arka kısmında. Bu arabayı tanımıyor musun sen?
Motoru şurada la küçük zombi, baksana timpirli camın içinde. Neyse bir test edeceğim. La oğlum inle şundan. Şu sandığı da açalım da ne olur ne olmaz. Ana minigun çıktı la.
Ehliyetini göreyim lütfen.
Ehliyet mi? Ehliyet mehliyet yok la.
Ne ehliyeti oğlum, burası Minecraft.
Ehliyetini göreyim dedim sana.
Ehliyetini ver çabuk.
Ana baba saldırıyor bu.
Arabamı hiçbir yere götüremezsiniz dedim size.
Baba gazla gazla.
Ana kurtulduk valla.
Gel buraya küçük zombi. Arabamı bana verin.
Aa, Mimicer uzak dur bak ezerim seni Ututu.
Gel buraya, geri geri kaçamazsın.
Şimdi bu.
Bu kadar.
Oh be, Mimicer'dan da kurtulduk arkadaşlar. Ona çok güçlüydü.
Oh, çok yordu. Sıradaki cevheri ben kıracağım. İşte 8 numaralı cevher. Oh, Unila siyah bir saat.
Siyah saat. Siyah garajı gösteriyor. Onila.
Edi, hoş geldin.
Biz yedi değiliz abi. Biz zombi baba ve küçük zombiyiz.
Aa, pardon. Demek garajımızı ziyarete geldiniz.
Evet biraz öyle oldu. Ana sanırım sizin arabanız bu Venom Bey.
Baba bu Rolls Royce hiç hayatında görmedin mi?
Ana görmedim oğlum. Oo, şu motora bakın. Benim kadar motor var resmen.
Edi, arabamızı denemek ister misin?
Tabi isteriz. Oğlum geç bakalım şoför koltuğuna. Ne oluyor la?
Baba bu araba ön kaldırıyor ben sana diyeyim.
Manyak mısın oğlum? Hiç Rolls Royce ön mü kaldırır la?
Baksana şuna, şunun gücüne bir bak.
Dikkatli ol Edi, o araba çok değerli, 20 milyon dolar değerinde.
Merak etme la Venom, yemedik arabanı.
Baba bu çok yavaş ya. Ne yan veriyor ne de hızlı gidiyor.
Ana ben bunu hiç beğenmedim la. Git şunu Venom'a tekrar götür la.
Hiç hoşuma gitmedi hem de hiç.
Edi, arabayı yanlamayı bırak.
Ama çok güzel kara duman çıkarmıyor mu baba?
İyi la vallahi çok güzel kara duman çıkarıyor da midem bulandı. Ben ineceğim la.
Aferin sana. Tekrar görüşmemek üzere.
Ana ne dedi la bu?
Boşver baba, şu son cevheri kır da görelim.
Kırdım. Pembe bir çanta. Pembeyi kim temsil ediyor?
Ana pembe garaj tabii.
Açalım o zaman. Merhaba Catnap.
Meow! Uzun zaman oldu zombi baba ve küçük zombi.
Evet ne demezsin. Bayağıdır görüşemedik. Ne yaptın la?
Yeni bir motor tasarladım. Kendisi tam tamına 500 beygir üretmekte.
500 beygir mi? Yalan konuşma oğlum.
Yemin ederim meow, kedi yemini.
Allah Allah. Atla da oğlum bir yanıma görek la.
Ama parasıyla meow.
Ne parası Catnap? Aramızda para geçmez oğlumla. Biz arkadaşız.
Bak roket var, kafana atarım ha.
Meow, tamam tamam, sorun çıkarmayalım. Bir seferliğine binin.
Sağ ol Catnap. Bakalım 500 beygirlik motor nasılmış?
Baba bu mu 500 beygir ya?
Yani ben de hiç inanmıyorum. Catnap sen bizi mi dolandırıyorsun la? Bu 500 beygir falan değil. Ne hızlanıyor ne gaz yapıyor la.
Oğlum siz sürmesini bilmiyorsunuz.
Al ya şükür sür arabanı. Yürü git şimdi buradan.
He. <laughs> Öne üzüldü la bu.
Baba bizi kandırmaya çalışıyor. Yüzü ne olacak?
Doğru diyorsun oğlum. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Şans madenlerini kırarak şanslı garajlara girdik.
Siz de en sevdiğiniz garajı yoruma yazmayı unutmayın.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla tıklayıp izlemeyi unutma.
Hoşça kal, bay bay.